O Zat-ı Zülcelal beraber Kur'an-ı Azimüşşan'da, Kelamullah'ında, Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah ferman ettiği gibi leyse kemislihi kemislihi şeyündür. Ne demek? Yani zatında, Allah'ın zatında ortağı yok, benzeri yok, misli yok, zıttı yok, niddi yok. Ne sıfatında, yani ne peygamberdir, ne melektir, ne alemdir, ne maddedir, ne mekandır, ne cisimdir, ne cismanidir. Yani ne zatında, ne sıfatında, ne efalinde, fiillerinde naziri yoktur, misli olmaz, şebihi yoktur. Evet, bütün kainatı, bütün şuunatıyla, kalbinden geçen hatırat, damarından akan kandan değil mi? Yani zerrelerden, kürelerden, yedi milyar insanın düşünceleri, bütün alemdeki bir yaprak dahi ondan kımıldamaz ayeti kerimesinin mesela içine gir. O yaprağın atomu, o yaprağın bağlandığı ağaç, onun tutunduğu toprak, onun bağlandığı güneş, ay, dünya, alem bir bütünlük. Değil mi? Bir bütünlük var. Bütün kainatı, evet, bütün şuunatıyla, bütün keyfiyatıyla kabze-i rububiyetinde Rab isminin kabzı tutup bir hane bir saray hükmünde kemali intizam ile tedbir, idare, terbiye eden. Yani bütün alemde her bir noktayı aynı anda görüp hepsini aynı anda farklı konumlarda birbiri içinde bir bütünü bozmadan, evet, hepsini bir arada tutup alemi daimi bir surette devam ettirip, evet, var edip yok edip o aleme süreklilik veren. Zat-ı akdese misil, mesil, şerik, şebih olmaz muhaldir. Mümin kime iman ettiğini bilmiyor değil mi? Kafir de kime inkar ettiğini bilmiyor. Kime meydan okuduğunu bilmiyor. Elhamdülillah ki müminiz. Rabbim daim etsin.